Kahve molasına hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Haftanın ikinci işlem gününde ortaladık. Biraz ekonomiye bakma zamanı. Arkama da hemen gündemimi yolladılar. TÜİK'ten bir ilkle başlayalım. Nedir? TÜİK bir süredir eleştiriliyor verilerle ilgili. Kayıt dışını çok fazla önemsiyor mu veya veriler ne kadar doğru diye. O yüzden önemli bu gibi adımları birazcık ekrana taşımak istedim. Çalışan sayısına dair bir istatistik yeni anlamda başladı TÜİK'te. Neden önemli? Çünkü biz kayıt dışını konuşuyoruz, istihdamı konuşuyoruz, işsizliği konuşuyoruz. TÜİK özellikle işsizlik rakamlarının hesaplanması bir değişikliğe gitti ama biz ekonomistler olarak daha gerçekçi veriler olsun diye istiyoruz ki çalışmak isteyen ama aramayı vazgeçmiş olanları da koyun ki biz gerçek işsizliği görelim, daha sonra istihdam adımlarını daha verimli atalım diye böyle kulislerde konuşuluyor. Yeni revizeler, güzel adımlar da gelmek üzere. Burası değerli bir adım. Reformla ilgili ayakları yere basıyor diyoruz ama bir an evvel gerçekçi hale gelirse hem kurumların çehresi hem şeffaflık hem güven ve öngörülebilirlik gelince de daha düzgün dışarıya anlatabilecek daha iyi bir hikayemiz olacak. TÜİK çalışan, ücretli çalışanları açıkladığı verisiyle öne çıkıyor. Otomobilde taksitli satış 120 bin. Burada rakamlar ayrılmış. 120 binlik bir araç alacaksanız 60 aya kadar vadelendirebiliyorsunuz. 120 ile 300 bin arası 24, 42, 48 aya kadar. 300 ile 750 bin arası 36, 750 bin TL'nin üzerindeki bir araç almak için de 24 aylık vadeler yapılıyor. Burası otomotiv sektörünü özellikle hareketlendirmek için önemli çünkü otomotiv üretimi %16'lık bir daralmaya gitti. Özellikle faizlerin, kredi faizlerinin yüksek olmasından dolayı alım, satım, ticaret, ihtiyaç, taşıt, konut, bunların hepsinde bir düşüş var. Bu düşüş bu gibi adımlarla biraz daha hareketlendirmeye çalışılıyor. Çünkü büyüme dediğimiz rakamlar, yani Türkiye'nin büyüme rakamlarında, Türkiye'nin üretiminde, sanayi üretiminde ve diğer üretimlerinde o çarkların dönmesi için bir evet üreticiniz varsa bir tane de alıcınız olmak zorunda. Merkez Bankası'ndan faiz artışı beklentisi 18 Mart Perşembe günü biz bu toplantıya gideceğiz ama öncesinde Amerika'nın Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Oradan faiz kararından çok ki sabit tutması bekleniyor, arttırım veya indirim beklenmiyor. Çıkacak olan metnin içinde acaba Powell yani baş isim ne diyecek önemli. Baş ismin biliyorsunuz artık eskisi kadar etkisi de kalmadı. Neden? Çünkü piyasalar artık Fed'den müdahale istiyorlar. Yani tahvil alımlarını arttırmalarını, bu teşvik paketi 1.9 trilyonluk teşvik paketi tabii ki de artı olarak değerlendirildi ama artık biraz daha somut adımlar istiyorlar. Artık piyasanın paraya ihtiyacı var.
Ama bir süredir de doldur boşalt var hatırlarsınız. Amerika sürekli tahvilleri alıyor, parayı veriyor, geri çekiyor. İşte bu düzeneğin de bir şekilde kırılmasını bekliyor piyasalar. Çünkü bir süredir biz piyasalar karışık karışık diyoruz ama Türkçesiyle bir parantez açarsam şunu demeye çalışıyoruz. Artık piyasalar Covid belirsizliğinden dolayı üçüncü dalga olacak mı? Ülkeler kapanacak mı? Aşı tedarikleri sağlanacak mı? Yoksa bir aşı ayrımcılığı mı olacak soru işaretleri arasında piyasa artık anı fiyatlamaktan bıktı. Bir sonraki adımı fiyatlamaya geçti. O nedenle artık merkez bankaları yönetici konuma geldi. Ancak hükümetler onları destekleyebilir. Powell'ın arkasında Janet Yellen ve Biden, bizim Merkez Bankamızın arkasında Lütfi Elvan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın destekleyici adımları, bunlar örnek sadece misal, merkez bankalarının etkinliklerini arttıracak. Piyasa 100 baz puanlık bir artış bekliyor. Doların seyri önemli. 7.50'nin üzerinde barınmaya çalışıyor. Bu ilginç. Dolar merkezi bekliyor. Biraz önce iç içe geçmiş veriler bunlar. 7.57'nin üzerinde kapatmıştı dün. Bugün 7.52'ye bir geriliyor ama 7.50 bandını kıramıyor. 2-3 gün önce hafta bitmeden evvel geçtiğimiz cuma bir 7.44'ü görüp bir rahatlama görmüştük ama dolar aslında şunun sinyalini veriyor. Fed'i bekliyorum. Dolar endeksini bekliyorum. Piyasanın neye yatırım yapacağını bekliyorum ve en önemlisi yön bulmaya, 10 yıllık tahvillerimin nereye gideceğini görmek istiyorum. Powell'dan destek bekliyor derken bunu söylemek istedim. 10 yıllık tahvillerin artması demek piyasa dolar istiyor demek. Rezerv olarak doları hala seviyor demek. Ve oranın artması altını baskılar, ons altını baskılar ve doların yükselmesini tetikler bizim gibi gelişmekte olan piyasalarda. O nedenle dolar aslında bir merkezi beklemiyor, merkezleri bekliyor. Birkaç tane merkez bankasına harmanlayacak ve bizim karşımıza bir kur çıkartacak. Altın kritik eşikte 1732 onsta dün gece yarısı kapanış önemliydi. Ben de o zamanı bekledim çünkü bu bize nasıl bir eğilime gideceğini gösteriyor. 424 önemli bir adım. Ama ilk başta 420'nin üzerinde 2-3 gün kapanış yapması gerekiyor gram altının. Gram altın hem dolardan besleniyor hem onstan besleniyor. Peki ne diyoruz biz? 390 ila 400 arası veya 350 ile 420 arasındaki bant alım için iyi fırsatlar. Ben altının hikayesine hala çok inanan bir ekonomistim. Neden? Çünkü hala önümüzde çok belirsizlik var. Bakın aşı milliyetçiliği diyoruz, İngiltere ürettiğini vermeyecek diyoruz. AB ürettiğini vermeyecek diyoruz. AB aşı ihracatını uzatıyor, yasağı uzatıyor. Amerika 100 milyonla yani nüfusunun 1/3'ünü aşıladı ama yine de kendini daha kollamanın peşinde. Ha biliyorsunuz bir idealler var, bir gerçekler var burada durum olarak. O yüzden de ne önemli? Bu yatırım araçlarının kendilerini nerede rahat hissedecekleri.
400 önemli bir eşiktir. 400'ün altında alım fırsatları verebilir ama 420, 424 TL, 434 TL bu dörtlü rakamlar bizi sıkışıklıktan, o sıkışmış takoz formasyonundan daha yukarı doğru itecek. Eğer bu trend, yani trend dediğim gidişat, Türkçesi gidişat bozulmadıysa. O yüzden kritik eşikte. AstraZeneca biliyorsunuz Almanya ile beraber 12 ülkede askıya alındı. Kan pıhtısı probleminden dolayı. Bu petrolü etkiledi. Çünkü petrol bir süredir OPEC ne dedi OPEC ülkeleri? Ben daha fazla üretmeyeceğim dedi. Bu da bize şunu gösterdi. Arz talep olacak. Arz da az, o zaman rakamlar yükselsin. 2020'den bu yana en yüksek rakamlardayız. 68 dolar, 70 dolar üstü. Petrolde şimdi AstraZeneca'nın askıya alınmasıyla petrol fiyatları özellikle Avrupa'da, Avrupa bazlı bir düşüş oldu. Sonuçta bir aşının gündemden çıkması beraber petrolde neyi bekliyor? Petrol, altın, dolar neyi bekliyor? Borsalar neyi bekliyorlar? Bir açılsın da önümü görebileyim diye bekliyorlar. İşte o yüzden petrol AstraZeneca'dan etkilenmiş gibi gözüküyor. Bitcoin'de dalgalanmaya bakarsak Bitcoin'de kısa vadede bir şeyler kazanmak isteyenlerin uğrak noktası oldu. Özellikle geleneksel olanların birazcık daha yavaşlamasıyla beraber Bitcoin'de dalgalanma var. 61.600 dolara kadar çıktı, 55.000 dolarlara geriledi. Burası alım fırsatı mı diye herkes bekliyor olabilir tabii. Çünkü dediğim gibi kripto paraların hikayeleri var ve bu hikayeler iyi destekleniyor. Mesela Bitcoin pizzalarını sabah analiz sentezi yayına taşıdık. Nedir? 2010, 22 Mayıs 2010'da Bitcoin pizza günü yapılmış. İnsanlar Bitcoin'le alım yapmışlar. O zaman 41 dolarlık pizzayı yaklaşık 10.000 Bitcoin'e, ki o zaman 41 kuruş, yani sentin de altı, artık nasıl anlatayım, 0.0041 sent, yani kuruşun kuruşu düşüklükte bir Bitcoin değeri varken 10.000 Bitcoin'e birisi pizzalar alıyor. Bugün 613 milyon dolara denk geliyor o Bitcoin. Yani biz daha Bitcoin'i konuşacağız, harcamalar, bunlara bakacağız. Son maddemde kartlı ödemeler arttı. Hemen arkamda görüyorsunuz. Tabii ki alımlarda bir artış isteği var ama bir tedirginlik de var. Kartlı satışlarda %21 oranında artmış. Şimdi güzel bir haber turu var. Sonra verilerle devam edeceğiz kahve molasına.
Avrupa Birliği, Brexit ihlali nedeniyle İngiltere'ye karşı yasal süreç başlattı. Gerekçe İngiltere'nin Brexit anlaşmasının Kuzey İrlanda protokolünü ihlal etmesi. Tek taraflı kararın mali cezalara veya ticaret tarifelerinin uygulanmasına yol açabileceği belirtildi. IMF'den yeni bir uyarı var. Uluslararası Para Fonu'nun raporuna göre salgın nedeniyle belirli firmaların pazarı domine etmesi, küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin bir iflas dalgasıyla karşı karşıya kalmasına neden olabilir. Bu durumun orta vadeli büyüme, yatırım ve inovasyonu engelleyebileceğine de dikkat çekildi.
Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da hane halkı yurt içi tüketim harcamalarında pandeminin etkisiyle son 50 yılın en büyük düşüşü görüldü. Harcamalar önceki yıla göre %4,6 oranında azaldı. Alman tüketiciler eğitim ve turizm gibi hizmetler sektöründe bütçesini küçültürken gıda ve içecek harcamalarını ise artırdı. Hindistan'da kripto para ticaretine yasak mı geliyor? Merak edilen sorunun cevabı hükümet tarafından yapılan açıklamayla yanıt buldu. Güney Asya ülkesinde milyonlarca kripto para yatırımcısının elindeki tüm mal varlığını satmaya mecbur kalacağı bir tasarı üzerinde çalışma yürütüldüğü duyuruldu. Yatırımcıların varlıklarını elden çıkarması konusundaysa 6 ay süre tanınacağı belirtildi. Kararın yalnızca Hindistan'ı değil, harici global piyasaları da etkilemesi bekleniyor.
Kahve molasını böyle noktalıyoruz. Size kısaca gün ortasında veriler nedir onu söyleyeyim. 7.51'lik bir dolar kuru, 8.97'lik bir euro, 1,19'luk parite, faiz 16,51 ve ons altında 1732 ile günü ortaladı. Bakalım yarın rakamlar bize neler gösterecek. Kahve molasından bu kadar. Ben Beste Uyanık. Yarın 8.45'te de Analiz Sentez'de görüşmek üzere.